Valide Sultan haremde tek bir hadise çıkarsa bütün kalfaları, ağaları çöllere sürerim dedi. Aman Nigar Kalfa. Şu cariyelere göz kulak ol.
Hmm. Hünkârımız sefere gidince Valide Sultan esip gürleyecek. Anladım. Dikkat edeceğiz. De, Hürrem'i nasıl zapt edeceğim? Baksana şuna. Haseki Sultan gibi dolaşıyor.
Bak bir de ayağına çağırıyor beni. Nasıl haddini bildiriyorum şimdi bak gör. Ne oldu yine Hürrem Hatun?
Süklüm Ağa, hani bana ders verecek? Ezber edeceğim saray.
Çenen tutulsun. Süklüm değil, Sümbül Ağa. Önce düzgün konuş.
Beni çok üzdün Sümbül Ağa. Ben ister Sultan Süleyman savaştan gelsin görsün ki Hürrem her şey Sümbül'den bülbül gibi öğrenmiş.
Peki. İkindiden sonra gel çalışırız. Bakarız işte. Hadi ortalıkta dolanma. Kimseye de fitne atma. Hadi.
Anladım. Valide Sultan ne derse o tamam. O beni severse övmek yok. Bir de şehzade yapacağım.
Her şey.
Sümbül Ağa, ben bir mektup yazmak istiyorum Sultana. Aşkımı yazmak istiyorum. Benim yazı kötü. Ben söyle, sen yaz.
Ben senin arzu halcin değilim. Nigar Kalfa'yla yaz. Yeter Hürrem Hatun. Çok işim var, ben gidiyorum.
Gitme Sümbül Ağa, daha çok soracak şeyler var.
Hadi hadi yeter.
Hazreti Sultanım, mutluluk sığınağım. Hürrem kulunuz ayaklarınızın altındaki toprağa yüz sürer hasretle. Benim saadetimin sultanı, bu ayrılık ateşi yüreğimi dağlar.
Ciğerimi söker atar. Nefessiz kaldım sultanım. Ayşe, çık git. Çağırmadan gelme, çık.
Dolaptan şey alacaktım.
Alma şey. Git dedim. Kapı kapı. Aptal kafa Ayşe. Ha. Bir de şey diyelim. Ciğeri kebap, sinesi harap. Evet. Yaz Nigar Kalfa.
Nasıl göndereceksin bu mektubu Hürrem?
Sen yaz. Ben bulur yolu. Ne olur bir daha oku mektup.
Yeter, güzel oldu. Yazdık işte, bitti.
Gözyaşlarım durmaz. Sel oldu. Bu ayrılık ölümden beter oldu. Evet, bunu da yaz. Ayşe, git dedim. Bu oda yasak.
Hürrem Hatun, kendine gel.
Daye Hatun, buyurun efendim.
Valide Sultan seni has bahçeye çağırıyor.
Valide Sultan mı? Beni seviyor mu artık?
Ya, çok seviyor. Hayran sana. Nigar Kalfa yardımcı olun.
Valide beni seviyor. Süleyman beni seviyor.
Lala Kasım Paşa geliyor sultanım.
Sizler çekilin, Lala ile yalnız konuşacağım.
Valide Sultanım, sizin huzurunuza kabul ne devlet.
Hoş geldin Lala. Hayırlı uğurlu olsun vezirliğin. Aslanım sizi saraya davet etmekle çok yerinde bir karar almış. Onun üzerindeki emeğinizi en iyi ben bilirim. Bu mevkiyi layıkıyla taşıyacağınıza eminim. Benim de sizle paylaşmak istediğim bir husus vardı.
Buyurun Valide Sultan, ne yapabilirim?
Haremde benim de yakinen ilgilendiğim bir cariye var. Aslen Rutenyalı. Adı Hürrem. Müslüman da oldu. Güzel, terbiyeli bir cariye. Çok da marifetli maşallah.
Sizin rahle-i tedrisinizden geçtiyse elbette mükemmel yetişmiştir Valide Sultan.
Hürrem'le ilgili sizi de ilgilendirecek bir teklifim var.
Hürrem bütün gün dersler alıyor. Kafasını kaldıramıyor. Sesi sedası çıkmıyor validem.
Sultanım, Lala Paşa'nın oğlu Batur Bey Edirne Sarayı'ndan sizi görmeye gelmiş.
Gelsin buyursun. Daye, hadi git hemen dediklerimi yap. Hoş geldin Batur Bey. Lala Paşa mevzudan bahsetti mi?
Evet valide sultanım.
Hava çok güzel. Şu güllere bakın. Hürrem Hatun, şu güllerden toplasana benim için.
Validem, sultanım, güller de sizin kadar güzel. Hemen topluyor ben.
Kan aktı. Nazar mı değdi?
Vah vah. Canı çok yanmamıştır inşallah Hürrem Hatun'un.
Yanmamıştır. Endişe buyurmayınız. Naz yapıyor Hürrem Hatun. <laughs>
Akşam oluyor, hadi dönelim. Nigar Kalfa, Hürrem Hatun akşam bana yemeğe gelsin.
Baş üstüne sultanım.
Daye, Batur Bey ne dedi? Beğenmiş mi?
Beğenmek ne demek? Ölmüş, bitmiş. Hürrem Hatun, gel benimle.
Ne var? Kabahat mı yaptım? Ceza mı var?
Gel gel, korkma.
Daye Hatun, biz nereye gidiyor? Ben korkuyor. Gene ceza hapis mi? Esir mi oldum yine?
Kölelik, cariyelik bitti Rutenyalı. Artık azat edildin. Edirne Sarayı'na gelin gideceksin.
Sultan Süleyman beni Edirne'de mi bekliyor?
Vezir Lala Kasım Paşa'nın oğluyla evlendiriyor seni Valide Sultan.
Ben gelin olacağım Sultan Süleyman'la. Ben onun eşi.
Sağır mısın sen? Sana ne diyorum anlasana. Vezir Lala Kasım Paşa'nın oğluyla evleneceksin. Ve Edirne'ye gideceksin. Bunu o küçük kafana sok.
Hem de hemen yarın gideceksin bu sarayda.
Yok. Ne olur olmaz. Olmaz. Saraydan gitmem. Sultan Süleyman.
Sultan Süleyman'ın adını ağzına alma. Valide Sultan karar verdi, gideceksin. Bu emirdir.
Valide Sultan'dan Allah razı olsun. Bak nasıl kurtuldu Rutenyalı köleden. Sultanım, İnşallah bir aksilik çıkmaz. Ağzını hayra aç. Şimdi o kölenin yüzünü görmek isterdim. Gidiyor. Gittiği yerde de cehennem azapları yaşar inşallah. İnşallah.
Eğleniyor musun Mahidevran?
Sayenizde muhteşem bir gece oluyor sultanım.
Daha da iyi günlerimiz, gecelerimiz olacak bundan böyle. Öyle değil mi Hatice?
Hünkârımız salimen muzaffer dönsün. Ben başka saadet istemem validem.
Hadi kalk odana git. Ağlamakla değişmez. Yarın yeni bir gün olacak.
Valide Sultan'la konuşacağım. Beni affet diyeceğim.
Hadi hadi odana çabuk. Gel buraya Hürrem.
Hayırlı olsun gelin hanım.
Ben gelin olmayacağım. Bu saray benim. Gitmek yok. Ben sultanın kadını. Sevgili kadını. Yasak. Bana dokunmak yasak. Ölürsün.
Daye Hatun, alın bu terbiyesiz köleyi karşımdan.
Ben köle değil. Ben Hürrem. Hürrem Sultan.
Arsızın yaptığını gördün mü? Şeytan dedi al ayağının altına. Gitmeyeceğim diyor. Sultanın kadını benim diyor. Sen kim, hasekilik kim, Rus köle? Sultanım bence çok korktu. O yüzden böyle had bilmez konuştu. Gidecek. Ağlasa da, patlasa da, çatlasa da gidecek.
Gitmeyeceğim, gitmeyeceğim, gitmeyeceğim. Öleceğim ama gitmeyeceğim. Gitmeyeceğim.
Hürrem, duyacaklar, bağırma.
Gitmeyeceğim.
Ben ne yaptım? Bana niye kızıyorsun?
Sen de yılan. Onlarla bir oldun. Biliyor ben gidecek.
Kes sesini!
Gitmeyeceğim. Şeytanla gitmeyeceğim. Ölüm gitsin Edirne. Ah! Öldüm. Ben öldüm.
Batur oğlum, pek heyecanlı gördüm seni. Telaş etme. Hazırlıklarını hemen bitirecekler Hürrem Hatun'un.
Efendim siz nasıl uygun görürseniz.
Valide Sultan'ın methettiği kadar var mı? Sen gördün.
Söylenenler doğrudur efendim.
Harem ağası Sümbül Ağa haber getirecek. İçin rahat olsun. Zevceni alıp Edirne'ye döneceksin.
Hünkârımızdan haber var mı validem?
Bugün yarın gelir. Dün gece sabaha kadar onunla uğraştım rüyamda. Su kenarında atıyla duruyordu. Elini suya soktu, kocaman bir balığı eliyle tuttu. Bana uzattı.
Balık kısmettir derler. Hayırdır inşallah.
Hayırdır? Aa, kim gelmiş? Ders bitti mi?
Bitti.
Aferin.
Hadi gel, gel bahçede oynayalım.
Sen bahçeyi boş ver şimdi. Gel ben sana terasta ne göstereceğim. Gel.
Serpildi Mustafa. Boyu uzun olacak aslanım gibi.
Sultanım duydunuz değil mi o kadının yaptıklarını? Gelin olmam...
Çağırdım, konuştum. Lakin öyle bir şey söyledi ki şaştım kaldım.
Sultanım keşke muhatap olmasaydınız o terbiyesizle. Her türlü kem söz var onda.
Gebeyim dedi.
Yalan. Yalan söylüyor. Olamaz.
Sultanım, Lala Paşa Sümbül Ağa'yı çağırmış. Hadi ne zaman hazır olacak gelin demiş.
Korktuğum başıma geldi. Ne diyelim şimdi? Sümbül Ağa konuşmuş mu Hürrem'le?
Bayağı gözünü korkutmuş. Ağzından işin doğrusunu alabilmek için. Nuh diyor, peygamber demiyor. Ben gebeyim, gitmem diyormuş sultanım.
Yalancı. Yalancı şeytan.
Böyle olmaz. Akşam hekim kadına gizlice götür baksın. Kimse görmesin. Öyle hallet daha iyi. Lala Paşa'yı da oyalayayım biraz daha. Yarına kaldı deyin.
Lala Paşam, Valide Sultanımız hazırlık geç vakit bitecek. Yarın sabah teslim alsın cariyeyi derler.
Sultanımız öyle uygun görmüşse makuldür. İyi. O vakit anası bir gece daha sarılsın oğluna.